İlk eşitlikte M, N ve P'yi tek başına bırakacak olursak M eşittir 3 bölü 2A, N eşittir 3 bölü 2B, P eşittir 3 bölü 2C olarak bulunur. Daha sonra bu değerleri buraya yazdığımız zaman sadeleştirdiğimizde MN çarpımından 9 bölü 4AB artı MP çarpımından 9 bölü 4AC ve NP çarpımından 9 bölü 4BC gelecektir. Alt tarafa yazdığımızda ise 27 bölü 8 tane ABC çarpımı olacak. Bunun da cevabı eşitliği 4. Şimdi eğer iki tane kesir birbirine bölünürse paylar ve paydalar kendi arasında sadeleşebilir. Bunu tek kesir halinde yazdığımızda 8ABC gitsin diye bunu 2C ile genişletelim. Bunu 2B ile, bunu da 2A ile genişlettiğimiz zaman yukarıda ikiler çarpıldığından dolayı 18 parantezini alabiliriz. 18 parantezinde A artı B artı C olacaktır. Payda 8ABC. Burada 27 bulunacak. 8ABC burada kalacak. Bu 4'e eşit. Bunlar gitti. Paylar kendi arasında sadeleşirken 9 ile sadeleştirirsek burası 2, burası 3 olur. 2 ile de 4 sadeleşir. 2 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak A artı B artı C toplamını 2 kere 3'ten 6 olarak buluruz.